Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, Türkiye'nin ayçiçeği ekim alanı ve üretim miktarı olarak 75 ülke arasında ilk 10 ülkeden biri olduğunu söyleyerek, ayçiçeği üretimimiz Türkiye bitkisel yağ sanayinin ham madde ihtiyacını karşılayamamaktadır. Ülkemiz ayçiçeği ithalatında 165 ülke arasında en fazla ithalat yapan ülkeler arasında yer almaktadır. Tüketimdeki artış nedeniyle ithalata bağımlılık devam etmektedir. Ayçiçeği tarımının sorunlarına kalıcı çözümler üretilmesi kaçınılmaz hale gelmiştir. Ayçiçeği üzerine çalışan kamu, özel sektör, üniversiteler ve meslek kuruluşları ön yargısız, ön şartsız işbirliği içinde sorunlara eğilmezlerse toplumun temel gıda ihtiyaçlarından biri olan ayçiçeği yağı lüks tüketim maddesi olarak raflarda yerini alacaktır. Son 10 yılda ayçiçeği ekim alanı 566 bin hektardan %28,7 artışla 729 bin hektara, üretim 1 milyon 320 bin tondan %56,6 artarak 2 milyon 67 bin tona çıktı. Dekara verim %38 artarak 206 kilogramdan 284 kilograma yükseldi. Türkiye ayçiçeği tüketimi ise 2010 yılında 2 milyon 497 bin tonken 2020 yılında 3 milyon 466 bin tona ulaşarak %39 arttı. Yeterlilik oranı 2010 yılında %52,4 iken 2019-2020 yılında %60,1 oldu. Üretilen ayçiçeğinin 1 milyon 900 bin tonu yağlık, 167 bin tonu ise çerezlik olarak kullanılır. Dünyada ise 2010-2011 döneminde 32,7 milyon ton olan ayçiçeği üretimi 2019-2020 döneminde %67 artarak 54,6 milyon tona çıktı. Ancak kuraklık nedeniyle 2020-2021 döneminde 49,6 milyon tona geriledi diye konuştu. Toplam ayçiçeği üretiminin %8,4'ünün çerezlik olduğunu belirten Bayraktar şunları kaydetti. Ayçiçeğinin fındık gibi diğer kabuklu ürünlere göre protein oranı yüksektir. Ülkemizde üretilen yağlı tohumlu bitkiler içerisinde ayçiçeği toplam yağlı tohum üretiminden %53 pay almaktadır. Halkımızın genelde bitkisel yağ olarak ayçiçeğini tercih etmesi ve ekim nöbetinde temel bitki olması önemini daha da arttırmaktadır. Açıklanacak olan 2021 yılı fiyatlarında ayçiçeği buğday paritesi 2'nin altına düşürülmemeli. İthalat fiyatları, artan girdi maliyetleri, enflasyon oranı ve üretici kar marjı dikkate alınmalıdır. Sulamaya yönelik teşvikler artırılmalı, sulama ücretleri ve sulamada kullanılan elektrik fiyatları makul bir seviyeye çekilmelidir. Ülkemizin bitkisel yağ tüketimine göre üretim politikaları geliştirilmeli, çiftçimiz bir karış toprağı boş bırakmasın söylemi slogan olmanın ötesinde hayata geçirilmelidir. Türk çiftçisi bunu yapmaya muktedirdir. Yeter ki elinden sıkı sıkı tutulsun.
İthalata harcanan milyarlarca liranın çok daha az bir bölümü akılcı politikalara dayanan dişe dokunur desteklerle ayçiçeği üreticilerimize aktarılırsa kısa vadede kendimize yeter hale geleceğimize inanıyoruz. Ayçiçeği prim desteği artarak devam etmelidir. Üreticilerimizin alın terlerinin karşılığını aldığı bir sezon olması en büyük temennimizdir, dedi.